Bir de onun yanına destek gitmiş.
Olabilir.
Çalışmaya.
Paketlerimizi açtık. Böyle kavanozladım. Bunlar çok çabuk tüketilmeyen şeyleri cama koydum. Bu bademim evdeydi. Bu bademimi, çiğ bademimi Türkiye'den getirdim. Cevizler de evdeydi. Kutusunu değiştirdim. Lokumların hepsinden biraz koydum kız kardeşime. Değişik, neyle olduklarını hatırlamıyorum ama çok güzel bir yerdi. Halktan diye bir yerdi. Oradan alışveriş yaptım. Böyle istediğiniz kadar koyuyorsunuz. En güzel yanı bu. Fiyatları yazıyor. Sonra kendiniz tarttırıyorsunuz. Böyle. Ağzımızı tatlanacağız kahve yanında bunlarla artık. Ne yapıyormuşuz? Sürpriz yapıyormuşuz. Bulduk. Bu yeterli. Al.
Nedir bu mum?
Hadi.
Çirkin.
Hadi. Hem müzik de koymadım. Neyse. Yıkadım bütün bulaşıkları. Hı? Hadi hadi, bir şey değil. Ne olursa olsun artık.
İyi ki doğdun babaanne.
Babaannesinin doğum gününde biz yoktuk burada. Ve bugün anneler günü, aynı şey.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun babaanne.
Hayır, büyük
Dilek, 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 dilek.
Güzel bir
Meral azıcık akıllansın, fikirlensin, babaannesini üzmesin.
Bir dilek tutayım.
Öyle söyle anne. Meralciğim beni üzmesin, akıllansın, fikirlensin. Hayırlı bir torun olsun.
Hayırlı bir damat bulsun.
Hadi babaanne, şimdi vakti değil.
Vakti değilmiş. Öyle dedi, vakti değilmiş.
Ümit, sen de öp bakayım, bir de yanaş oraya canım.
Okuyacak, ayaklarının üstünde durmayı bilecek de ondan sonra. Koca bela bu, bela.
Yok, dur, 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 dur.
Babam öpecek, hem babaannem öptü.
Bir şey değil.
Bir şey değil, aynıdır.
Aynıdır, tut. Ümit, çekil. Ümit, yer aç.
Yer aç da ben geleceğim.
Sığardık üçümüz de Ümitciğim ya.
Hadi.
İyi ki doğdun. Hayırlı yaşta, ben yoktum burada yani. Olmuyor öyle.
Derim değiştirme.
Ben de seni hadi.
Değiştirme, ben bitirdim doğum günü için.
Kollarım boş kaldı dediği gibi oldu.
Hayırlı yaşlar, sağlıklı yaşlar.
Tutun bunun da hadi fotoğraf çekeyim size.
Hadi çek bakalım.
Anne ters döndüreceksin onu.
Pardon.
Yazık.
Böyle. Ha.
Hepsi arkada.
Hepsi arkada.
Sanki annemin doğum günü.
Ha.
Olsun.
Bir şey değil.
Kullanırız.
3, 2, 1, peynir.
2, 1, cheese. Cheese, cheese.
Pis dedim ben.
Anam da mı İngilizdi?
Yes.
Yes darling.
Hadi.
Ver. Kes de yiyelim. Arkadan da kahve içerik.
Hadi kes.
Ben tabakları vereyim. Aferin kızım. Yıkadığım bütün bulaşıklar bizi şu an karşılamış durumda.
Nereye geçiyorsun?
Dolabın içini çekiyorum. Bu dolap, bu tabak bizim değil.
Sen yapma bu işi.
Dolapta ne vardı?
Ne istiyorsun sana?
Valla böğürtlenli, frambuazlı, kakaolu olmasın dediğim için
Soğuk yapacağım. Karamelli alsaydım.
karamelli de kakaolu dedi içi.
Nereden aldınız?
Irmar'dan yakın market değil mi?
Lemar'dan alsaydınız.
Yok, Lemar'dan almadım.
Lemar'ın artık güzel oluyor şeyleri.
Memleketi terk şeydendir o. Terk etmeden önce aldığım için.
Hata ettiniz.
Niye hata ettik?
Babaannemin pastası öyle bir güzeldi ki Lemar'dan alınmaz.
Lemar şeyden alıyor.
Yavaş, sakin ol.
Lemar şeyden almıyor. Neydi onun adı?
Ekor'dan alıyor.
Ekor'dan. Ha, Ekor yapıyor.
Antep fıstıklıydı pasta.
Olabilir annem.
Böyle mi keseyim? Bunu üçe mi böleyim?
Ki.
Çıkar çıkar. Orası bir şey
Sen vereceydin.
Hayır.
Çıkarttı da yani bir şey.
Onun plastiği yapıştı ampulün üstü değil.
Ha.
Ben o yüzden çıkaramadım.
Eyvallah. Önce bana, Ayşe bana verecekti.
Yok, önce doğum günü çocuğuna. Ayşe. Kızına da yollarız pastanı, üflemeni. Of. Çok çabuk oldu sanki ha. Hadi alkışlayalım da. Hayırlı yaşlar.
Gündeme getirdi. Sözün özü Cumhurbaşkanı valla bu şekilde davete katılmıyoruz. Aynen bir şekilde.
Biz çekimden çıktık, şu anda biraz Nişantaşı'nda geziyoruz.
2003 yılında güzellik yarışması hayatındaki Özgür Ulusoy kesinlik yaptırmadığını söylese de
Evet arkadaşlar, pastamızı almaya geldim. Ama beni aramışlardı, söylemişlerdi pastayla ilgili sıkıntıyı. Ben çok üzüldüm. Üzüldüğüm için açık konuşamadım çünkü ağlamayı beğenmedim. Sonra bir merhabayla da durumumu anlatırken ağladım. Rahatladım. Belki çözüm üretilir diye geldim. Belki de pasta yetişmiştir, sıkıntı olmaz. Rezil olmam en azından. Verdiğim sözde durmuş olurum en azından diye geldim. Umutluyum. İnşallah pasta gelecek, yetişecek. Karalar bağlamayayım dedim. Geldim, şimdi müdür beyi bekliyorum. O kendisiyle görüşüm İnşallah olacak.
Yakamıyorum.
Yanar yanar. Çakmakla ben yardım edeyim mi sana, olmadı?
Ha, ama sorry.
Benim kolum o yandan. Seni geçeyim canım. Yaktın.
Yaktım. Bunun ucu yok diye yanmaz.
Dur bir dakika. Bir tekrar deneyeyim ben bundan. Olmazsa olmaz.
Dur ama yanıyor. Hadi gidelim.
Çakmağınızı böyle bıraktık. Teşekkürler Faruk Bey.
Hadi gidiyoruz.
Kaldıramazsam ben yardım edeyim.
Ay kaldırdım. Hadi yürü.
Tamam canım. Hadi ben seni çekeceğim. Çok yüzünü çekme, merak etme. Ben de öyle şeylere dikkat ederim. Sönerse bir şey değil.
Hadi.
Çağırayım, nereye çağıracağım? Oraya gitmeyecek misin sen? Evet arkadaşlar.
Şok oldu. Vurun gene bir tokat.
35 yaşına bastın canım.
Hatice bu taraftan gel.
Böyle şöyle geleyim.
Ha, oradan 35 de çıktı.
Ümit tekrar seçim geliyor.
Evet, Ümit Bey'in bu sene 35. yılı doldu arkadaşlar. O yüzden pastamız 35 yaş, yani yaş değil. Yıl. Aslında ayın 6'sında ben bunu yapacaktım. Türkiye'deydim, olmadı. Şimdi oldu. Sen tut, devam et canım.
Ay devam ediyorum.
Kanalımıza da koyalım değil mi? Evet, çok teşekkür ederim.
Evet biraz da şey döndür.
Dur durun etsin ayarlasın.
Döndür 35 oldu.
Olmadı, tamam.
Çatlar yani hep parmağı da hiç bırakma ben ona bak.
Akşamlar derin derin üf çekmişti zaten. Dün diye doğum günü yapılmadı bir şey.
Aferin. Hadi kutla sen kocanı.
Tekrar kutlayayım, gel canım. <laughs> Kutlamıştık ama. Buyurun siz de kutlayın. Bir arkadaşımızın da doğum günü belki.
Hadi gel.
Böyle hanım sizi böyle.
Hadi.
Berkem'in değişik doğum günüsü bugün.
Gelsin.
Efendim?
Buyurun.
Böyle basın mı?
Çekeyim canım.
Basın.
Ha, bir tekrar mı? Onlar çıkıyor.
Fotoğraf
<laughs>
Gel hadi gelin. Nasıl böyle yoksa pastada?
Herkes geliyor.
Oh yetiştim koş.
Ercan sen de gel.
Ben de geleyim bir kere.
Olmaz, 35'e yetiştin Ercan, gel koş koş.
35. 35 oldu.
Ben de gelsin. Hasan Bey siz gelmiyor musunuz?
Neredeyiz?
Ben niye gelemiyorum? Tamam tamam oldu.
Çeviri hadi.
Ben fotoğraf alırım, o fotoğraf çekmediğine bakmayın, ben sonra alırım fotoğraf.
Ben de yok. Öne geç.
Tamam. Meral diyor anne bana da babamın pastasından bugünün.
Babası.
35 yılın değil.
Baba 3 oldu lan.
Dairede 18'di, burada 3.
İyice küçülüyor. <laughs> İlk önce 35 oldu. <laughs> Şimdi 3.
Evet, Sevgi bana doğru çevir pastayı. Ümit sen de karşıya otur. Evet, güzel oldu. Mutlu geçen yıllar. O sloganı buluncaya kadar ne çektiğimi bir bilseniz ne yazarım ne yazarım. Yani yazdırırım ya da.
Gel yanına böyle çıkalım beraber. Efe gel. Yok yok sen her çeksin ki önce bir sen çek, üfle.
Asker arkadaşı gibi oldunuz, olmadı öyle.
Aracım aç.
Zaten başı aramadı.
Eniştem olmazsa yandaydık. My friend.
Böyle de sanki evleniyormuş gibi oldu. <laughs> Evet.
Hayır.
Baba ayağına basacağım.
Hayır.
Hadi. Benim değil, ben de tutayım.
Zafer uyuyor Kayracan. Doğum günümüze iştirak edecek misin? Eniştenin puf, püf yapmasına bakacak mısın? Puf yapacak.
Üflemeyene pasta yok.
Hadi gel sizi çekeyim. Kız Zafer uyudu.
Hadi mumları eriyor
Zafer uyudu Ercan.
Hadi.
Kalk Meral. Kalk Meral.
Ne? Hadi.
Meral buraya bak.
Dur gel.
Babanın eniştenin bu tarafına gel.
Bu yana bu yana.
Orası da olur, hiç sorun değil. Ay sen biraz fazla az, az eğilsen baban gibi. Ha şimdi güzel oldu. Bakın bana 1, 2, 3, cheese, cheese, cheese. Oğlum bana bak. Kızım bana bak. Pastaya bakmayın, bana bakın. Tamam. Meral çok acıkmış.
Bombastic side eye yapıyorum pastaya. Evet hadi.
Üfür Ümit. Zaten bugün 54 olamamıştın. Esin üfürmüştü, sıra sende.
Babam dua uzun
Kayra yardım istiyor.
Ne? Ne?
Üfle, benim yardıma muhtaçtılar.
Niye söndürmedin?
İşte kaçtı.